Arkamı kolla.
Evet, öncelikle bütün Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Bugün Bağımsız Türkiye Partisi olarak biz yıllardan beri artık geleneksel hale geldi. Cumhuriyet Bayramı'nı bir şölen şeklinde, bir bayram şeklinde teşkilat olarak kutluyoruz. Kadın kollarımızın bu ziyaret öncesinde programı vardı. Gençlik kollarımızın akşam bir şöleni olacak. Şimdi de teşkilat olarak, Ankara Teşkilatı olarak buraya ziyarete geldik. Atamızın huzuruna geldik. Ve Anıtkabir girişinden içeriye yaklaşık bir saate varabildik Mozole'ye. Çünkü artık Türk milleti atasını bağrına basıyor. Çok görüyoruz ki çok kuvvetli bir bağ oluşmuş. Çünkü Cumhuriyet'le birlikte kul olmaktan birey olmaya, padişahın tebası olmaktan vatandaş olmaya hak kazandı bu millet. Bunun farkında neyi varsa bu millet Cumhuriyet'le birlikte ve Mustafa Kemal'le birlikte kazandı. Bu çok güzel çünkü burada dedeleri, babaanneleri, anneanneleri, babaları, anneleri, çocukları, küçücük bebekleri, ben 2,5 aylık bebeğimle geldim. Benim gibi küçücük bebekleri yanına alıp her nesilden insanımızın buraya akın akın koştuğunu ve bütün bu güzellikleri, kazanımları bizlere sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkürlerini sunmak, şükranlarını sunmak üzere milletimizin koşup geldiğini görmek bizleri çok mutlu ediyor. Tekrar Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.